Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Ortaokulları 7. sınıf Arapça ders kitabının çözümlemesine tekrar hoş geldiniz. 2. ünite 2. dersteyiz. Sayfa 56'dayız. Kırtasiye konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımızın adı Akademi Mehdum. Kanalımıza abone olursanız ve arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok çok memnun oluruz, seviniriz. Arapçadan korkmayın, Arapça sizden korksun demiştik. Çünkü Türkçe'de Arapça kökenli binlerce kelime var. Bu da bize öğrenme kolaylığı sağlayacak demiştik. Her dersimizde bunu vurgulamaya çalışıyoruz. Bir dil bir insan, iki dil iki insan. Hayatta hangi mesleği yaparsanız yapın, dil bilmek size diğer insanlardan farklı bir artı katacaktır. Bir artısı olacaktır. Her türlü size fayda sağlayacaktır. Şöyle bir hatırlatmada bulunalım. Videolarımızı önerilerden arkadaşlar videolarımıza giriyor ama diğer videolardan haberdar olmayabiliyorlar. Kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden 7. sınıf Arapça ders kitabını tıkladığınızda sırasıyla videolarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan istediğiniz videoyu veya sırasıyla dinleyebilirsiniz. Derslere gitmeden öncesinde veya derslerden sonrasında anlamadığınız konuları pekiştirmek için ya da sınavlara hazırlık için videolarımızı takip etmeniz, dinlemeniz, izlemeniz size fayda sağlayacaktır. Bismillah deyip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Et-tedribat. Şöyle bir hatırlatmada da yine bulunalım. Videolarımızı beğenirseniz veya anlamadığınız noktaları videolarımızın altında yorumlarda sorarsanız, olumlu olumsuz dönüşleri bize yaparsanız seviniriz, memnun oluruz. Et-tedribat, alıştırmalar. Son bir hatırlatma yine. Hocam biraz hızlı anlatıyorsunuz veya yavaş anlatıyorsunuz diyenler için hatırlatmada bulunalım. Özellikle telefonlardan izleyenler için bilgisayarda böyle bir uygulama var mı bilmiyorum ama videonun üst kısmında 3 nokta var. Buradan videonun hızını yavaşlatıp veya düşürebilirsiniz arkadaşlar. Sağ üst köşede telefonda izlerken 3 noktalı kısma tıkladığınızda videonun hızını yavaşlatabilir veya hızlandırabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekilde dinleyebilirsiniz. Olumlu olumsuz dönüşlerinizi bekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Et-tedribat alıştırmalar. Ecrit temrin alıştırmaları yap. Müsteinen bil kelimat kelimelere göre. Elleti beynel gavseyni kema fil misal. Bu misaldeki alıştırmaya göre kelimeleri iki kelimeyi uygun şekilde yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan kalemimizi alalım. Biz bu e'ye mımi anlamı veriyor demiştik.
Mı, mi. Bu hel ile aynı anlamdaydı. Cümlenin başında geliyor. Hel ile aynı anlamda. Mı, mi anlamında. Cümlenin başında olumlu veya olumsuz soru yaparken misin, musun, mı, mi anlamlarında aynı anlamda. E vermiş, soru edatı vermiş bir tane. Tüfattilu tercih etmek. Em ya da yoksa mingaletün, mingaletün açı ölçer. Mistaratün cetvel. Etufattilu tercih eder misin? Mingaletün açı ölçer mi ya da mistaratün cetvel. Açı ölçer mi ya da cetvel mi tercih edersin? Yoksa cetvel mi tercih edersin? Diye bir soru sormuş. Biz de bu şekilde soru yapacağız arkadaşlar. Etufattilu em bercelen mimhaten. E mımi demiştik. Soru edatı yapıyor. Tufattilu tercih etmek. Burada kime soruyor? Ente'ye soruyor arkadaşlar. Sen. Biz bunu nereden anlıyoruz? Müzari fiil eki başına alıyordu. Ente ne alıyordu başına? T alıyordu. Bu em ya da yoksa anlamında. Bercelen, pergel, mimhaten, mimhatun cetvel. Pardon, silgi. Şimdi burada nasıl soru yapıyoruz? E'yi başa koyduk. Etufattilu. İlk bunu koyduk başa. Sonra bunlardan birisini koyuyoruz. Etufattilu, bercelen, pergel mi yoksa mimhaten? Etufattilu bercelen pergel mi yoksa mimhaten silgi mi tercih edersin? Bu mı mi yapıyor. Yani pergel mi silgi mi tercih edersin? Etufattiline. Burada biz bunu hangisi olarak kime sorduğunu nereden anlıyoruz? Müzari fiiller iki başına alır dedik. Bu ente değil arkadaşlar. Artık bunun ente olmadığını veya başka bir zamir olmadığını nereden anlıyoruz? Buradan anlıyoruz. Enti ne alıyordu? Müzari fiilin başına T ve sonuna y nun alıyordu. Enti zamiri. Bu ente'ydi şuradaki. Ente. Ente. Bu ise enti'ydi. Enti. Bu biraz evet. Enti. Şöyle bunu iptal edelim. Bir daha yazalım. Pergelle maalesef enti.
Laptopta harici bir mouse takılı fare, ikisi beraber olunca bir sıkıntı oluşturuyor sanırım. Enti. Bu enti'ye göre olduğunu nereden anlıyoruz dedik? T ve Y'nin var. Etufattiline. Bakın etufattiline. Mimhaten silgi mi? Em mibraten. Silgi mi yoksa ya da mibraten kalemtıraş mı tercih edersin? Bu şekilde soru soruyoruz arkadaşlar. Eturidu. Turidu istemek. Erade, yuridu, turidu. Burada yine ente'ye sormuş. Sonunda herhangi bir şey yok. Ente'yi şuradan anlıyoruz. Ekimiz müzari fiiller başına alıyor. Yani şimdiki zaman ve geniş zaman bildiren fiiller başına alıyor. Eturidu. İster misin? Lasigan yapıştırıcı mı istersin? Yine evde aynı anlamda, yoksa ya da kartunen yapıştırıcı mı ya da karton mu istersin? Bu şekilde olacak arkadaşlar. Etufattilu. Yine ente'ye sormuş. Etufattilu tercih eder misin? Eglamut telvinil caffe. Eglamut telvinil caffe. Şurada bir yazım yanlışı yapmışık. Telvinil şöyle yapalım. Şöyle bir saniye. Telvi şu şekilde olacak arkadaşlar. Telvi ni el caffe. Etufattilu tercih eder misin? Aglamut telvinil caffe kuru boya kalemi mi yoksa aglamut telvini şem'iyye pastel yani mum boya mı, pastel boya mı tercih edersin? Kuru kalem mi yoksa aglamut telvini şem'iyye pastel boya mı tercih edersin? Bu em ve ev arkadaşlar yukarıda da geçti. Evde geçti. Em de ikisi İngilizce'deki or anlamında ya da anlamında gibi düşünebilirsiniz. Yine eyyuridu. Bakın biz bunun yine burada kime sorduğunu nereden anlıyorum? Şuradan. Müzari fiil başına alıyordu. Hangi zamir başına y alıyordu? Tabii ki hüve.
Hüve. Hüve başına Y alıyordu. Burada ne demiş? Bu eyyuridu. İster misin? Eyyuridu. Bu arkadaşlar şöyle do you want? İngilizce'deki mutlaka görmüşsünüzdür. Yani soru edatı İngilizce'de yardımcı fiil başa geliyordu. Mı mı yapıyordu. Burada da hel veya e geliyor Arapçada. Yardımcı fiil diye bir şey yok. Başa gelen hel veya e soru edatı. İngilizce'de yardımcı fiil başa geliyor. Eyyuridu. İster misin? Kartunen. Karton mu? Kartunen ebyat. Beyaz karton mu? Ev yoksa kartunen esfar. Sarı karton mu istersin? Pardon istiyor. Şu kimdi? Hüveydi. O. Bu bizim o olduğunu nereden anladık? Y'den anladık. O. Eyuridu. O istiyor mu? Kartunen ebyat. Beyaz karton mu istiyor? Ev yoksa kartunen esfar. Sarı karton mu istiyor? Kim? O. Devam edelim. Üktüp yaz. Esma es-suver el-atiye. Aşağıdaki resimlerin ismini yaz. Üktüp esma es-suverul atiye. Esma es-suverul atiye. Aşağıdaki resimlerin ismini yaz. Kema fil misal. Misaldeki gibi. Aglamut telvinil şem'iyye. Pastel boya, pastel boya kalemi. Kalemleri demiyoruz artık. Pastel boya kalemi. Bu ne? Kalem tıraş. Mibratun. Mibratun. Bu ne? Silgi. Mimhatun. Mimhat. Tekrar edelim. Mimhat, mibrat, aglamut telvin şem'iyye. Bu şekilde okurken de tekrar ederseniz diliniz belli bir süre sonra bunlara hem alışacak, okurken hem bakarak hem de söyleyerek. Mingale, mingale, açı ölçer, mistara, cetvel, bercel, bercel, pergel, bercalen, pergel. Türkçe'de binlerce Arapça kökenli kelime vardı. Bercel, kartun, aglamü't telvinil caffe, kuru boya kalemi, lasık, lasık yapıştırıcı, kartunen, karton. Arkadaşlar dersimiz bu ünite burada bitti. Ama şurada birkaç hatırlatmada bulunayım. Şöyle bir şey yapalım şuraya. Müzari fiile burada bolca değindi. Dolayısıyla müzari fiile ilgili şurada bir tane pano açıp şu hatırlatmayı yapalım. Mazi fiiller iki sonunu alıyordu. Müzari fiiller başını alıyordu. Şöyle Ben şuradan kalemimizi de alalım. Mesela hüve ketebe yektübü. O yazıyor bak, y aldı. Hüve y alıyor başına. Yektübü. Huve yektübü. Hiye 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 tek tü bü. Biz zamiri başında kullanmasa bile kimden bahsettiğini nereden anlayacağız? Fiilin başında geldiği ekten anlayacağız. Şimdiki zaman veya geniş zaman. Evet ama hangi zamirden bahsediyor? Hiye'den veya bu ente'den olabilir. Biz cümlenin gidişatından bunu anlayabiliriz. Türkçe'de de biz yeri geldiğinde zamiri kullanmıyoruz. Gizli özne dediğimiz bir şey var. Hiye tektübü. Ente ente tek tübü. Ente tektübü. Enti enti. Tabi burada şunun esresini koyalım arkadaşlar. Diğerine karışmasın. Enti tek tü bine. Enti tek tü bine. Enti tek tü bine. Ene. Ene başına ne alıyor? Elif alıyor. Şu. Ene ektübü. Ene ektübü. Ene ektübü. Geldim. Nahnu başına ne alıyor? Nahnu. Yine nahnu'nun n'sini alıyor. Bakın ene kendi elifini başına alıyor gibi düşünün. Ene ek elif aldı bakın başına. Ek tü bü. Hüve o yazıyor. O yazıyor. Hüve yektübü. Hiye tektübü. O yazıyor. Ente tektübü. Ente tektübü. Sen yazıyorsun. Enti tektübine. Sen yazıyorsun. Ene ektübü. Ben yazıyorum. Nahnu. Nahnu burada nun yapacaktık. Nahnu nektübü. Nektübü. Biz yazıyoruz. Biz bunu diğer fiillere mesela uyarlayabiliriz. Fiilimizin kökeni neydi? Ketebeydi. Mesela ne diyelim? Şeribe, içmek. Huve yeşrabu. Hiye teşrabu. Ente teşrabu. Bak sen içiyorsun. Enti teşrabin. Sen içiyorsun. Ene eşrabu. Ben içiyorum. Ene eşrabu şay. Ben çay içiyorum. Mesela maza teşrabu. Ene eşrabu şay. Ne içiyorsun? Çay içiyorum. Nahnu neşrabu şay. Biz çay içiyoruz. Bu şekilde uyarlayabiliriz. Bu aklımızda kalıcı olsun diye de şöyle size şunu yapabiliriz.
Allah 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 Allah. Huve yektubu, hiye tektubu, ente tektubu, ente tektubu, enti tektubine, enti tektubine, ene ektubu, nahnu nektubu, ene ektubu, nahnu nektubu. Biz bunu bir melodik şekilde bu şekilde yapabilirsiniz. Mazi fiiller ise eki sonunu alıyordu. Bunu zaten biliyoruz, gördük. Onu da yapalım. Yazmayacağım buraya ama sonunu alıyor. Huve ketebe, hiye ketebet. Cezimli T aldı bakın. Ente ketebte, enti ketebti, ene ketebtu, nahnu ketebtu. Bu şekilde yapabiliriz melodik olarak. Bu daha kalıcı olur. Diğer fiillerle karşılaştığımızda kimden bahsettiğini düşünmemiş oluruz. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Arapçadan korkmayın. Arapça sizden korksun. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sormayı unutmayın. Tavsiyelerinize açığız her türlü. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Senerak. Fi emanillah. İlel liga.